Yürü be adam, kanı donmuş. Aldın mı battaniyeliden?
Aldım efendim. Buyurun.
Hah, aferin. Şimdi en iyisi bu. Havalar soğudu.
Tabii efendim. Sıcak sıcak.
Yine mi iki şişe süt? Evladım bir şişe alacaksın her gün demiyor muyum ben sana?
Büyük hanımın emri Sabri Bey. Ben ne yapayım?
Hayır efendim. Bu evin reisi benim. Bir şişe diyorsan bir şişe, o kadar.
Tabii efendim. Baş üstüne.
Ne yaptınız? Konuşmaya başladı mı çocuklar?
Daha bir şey yok. Maaşı yanlarına koyduk. Bir anaları bir ben ezber yaptırıyoruz. Bakalım.
Dangalak. Papağanla çocuk konuşturulduğu nerede görülmüş?
Ne yapalım efendim? Gücümüz bu kadar yetiyor. Öğretmen tutacak halimiz yok.
Getir bana, şarkı öğreteyim ikisine de. Bak bir haftada nasıl dilleri açılıyor.
Olunca kazı buldun tabii. Saati 500 binden şarkı. Seh.
Cafer!
Buyurun.
Yine o kadını mı getirmiş bu haydut?
Haberim yok vallahi.
Neden haberin var ki senin? Apartmanı götürseler haberin olmayacak. Herkes duymuş. Sabaha karşı kahkahalar, şarkılar, kıyamet.
Allah Allah.
Bu ne ahlaksızlık canım aile arasında. Yanlarında da o kıl kuyruk Sedat.
Tüh, o buluyormuş zaten kadınları.
Mikrop. Vallahi ihbar edeceğim.
Anam.
Başka çare kalmadı. Çıkmışken bir bak şunlara.
Baş üstüne. Ne demek? Biz burada şey başı mıyız? Ne para var bunlarda da. Devamlı atıyorlar. İyi günler.
Guten Morgen Cafer amca.
Buyurun. Elektrikli çaydanlığınız, bu müzik setiniz, bu da ütünüz.
Oo, hepsini bulmuşsun Cafer amca, helal olsun.
Biz buluruz tertip. Senin neyin var? Keyifsiz görüyorum son günlerde.
Yok bir şeyim amca. Bomba gibi. Böyle olmam lazımmış. Komşular şikayet ediyorlar ya öpüyorum falan diye.
Ha, ondan. Aferin.
Yoksa enerji doluyum. Kime sarılsam elektrik çıkartıyorum böyle.
Vay be tertip. Sen neymişsin? <laughs>